Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde 4. Gayetül İhtisar tercümesi 16 kitaptan oluşur. Birinci kitap Taharet Temizlik. Taharet Temizlik kitabında 13 fasıl, bölüm vardır. Taharet Temizlik bölümü, suların kısımları. Birinci bölüm derilerin tabaklanması. İkinci bölüm kullanılması caiz olan ve olmayan kaplar. Üçüncü bölüm misvakın kullanılması. Dördüncü bölüm abdestin farzları ve sünnetleri. Beşinci bölüm istinca, taş ve su ile temizleme şekilleri. Altıncı bölüm abdesti bozan şeyler. Yedinci bölüm guslü gerektiren haller. Sekizinci bölüm guslün farzları ve sünnetleri. Dokuzuncu bölüm sünnet olan gusüller. 10. bölüm mesler üzerine meshetmek. 11. bölüm teyemmümün şartları, farzları ve sünnetleri. 12. bölüm necasetlerin giderilmesi. 13. bölüm hayız, nifas ve istihazenin hükümleri. İkinci kitap namaz kitabı. Namaz kitabında 17 fasıl, bölüm vardır. Bir namaz bölümü, namazın vakitleri. Birinci bölüm namazın şartlarının hükmü. İkinci bölüm namazdan önceki şartların hükmü. Üçüncü bölüm namazın rükünlerinin hükmü. Dördüncü bölüm kadın ve erkeğin namazda olan muhalefetlerin hükmü. Beşinci bölüm namazı bozan şeylerin hükmü. Altıncı bölüm namaz rekatlarının sayısı hükmü. Yedinci bölüm namazda yanılma ve sehif secdelerin hükmü. Sekizinci bölüm kerahat vakitlerinin hükmü. Dokuzuncu bölüm cemaat ile namaz kılmanın hükmü. 10. bölüm namazı kısaltma ve cem etmenin hükmü. 11. bölüm cuma namazının hükmü. 12. bölüm Ramazan ve kurban bayramlarının hükmü. 13. bölüm güneş tutulması namazının hükmü. 14. bölüm yağmur namazının hükmü. 15. bölüm korku namazının hükmü. 16. bölüm ipek elbise ve altın takınmanın hükmü. 17. bölüm ölünün defnetmesi, kefenlenmesi ve namazının kılınması ile ilgili hükümler. 3. kitap namaz kitabı, zekat kitabı. Zekat kitabında 9 fasıl bölüm vardır.
Zekat bölümü, zekatın verilmesi vacip kılan şeyler. Zekatın verilmesini vacip kılan şeyler. Birinci bölüm develerin zekatı, ikinci bölüm sığırların zekatı, üçüncü bölüm koyunların zekatı, dördüncü bölüm ortaklı olan malların zekatı, beşinci bölüm altın ve gümüşün zekatı, altıncı bölüm ekin ve meyvelerin zekatı, yedinci bölüm ticaret mallarının zekatı, sekizinci bölüm sadakayı fıtırın zekatı. Dokuzuncu bölüm zekat ve fitre kimlere verilir? Dördüncü kitap Oruç kitabı. Oruç kitabında bir fasıl bölüm vardır. Oruç bölümü, orucun vacip olmasının şartları, orucun farzları, orucu bozan şeyler, orucun sünnetleri, oruç tutulması haram olan günler, orucun kefareti, üzerinde Ramazan orucu olduğu halde ölenin durumu, oruç tutmaya gücü yetmeyenin durumu, hamile ve emzikli kadınların durumu, hasta ve yolcu olanların durumu. Birinci bölüm itikaf bahsi. Evet. Beşinci kitap Hac kitabı. Hac kitabında iki fasıl bölüm vardır. Hac bölümü, hacın farz olmasının şartları, umrenin rükünleri, haccın vacipleri, haccın sünnetleri. Birinci bölüm ihramlıya haram olan şeyler, İhramın haramlarını işleyenin tamamında fidye vardır. Arafat'a çıkmayıp onu geçirenin durumu nasıl olur? Hacın bir rükününü terk edene ne yapması gerekir? Hacın bir vacibini terk edene ne gerekir? Hacın bir sünnetini terk edene ne gerekir? İkinci bölüm ihramdayken işlenen suçlardan vacip olan kurbanlar, vaciplerden birini terk etmekle vacip olan kurban, tıraş olmak veya koku sürmekle vacip olan kurban, mahsur edilmiş olana vacip olan kurban, av hayvanlarında bir hayvanı ihramlı iken öldürmekle vacip olan kurban. Altıncı kitap Alışveriş kitabı. Alışveriş ve onun dışındaki muamelelerin hükümleri. Alışveriş kitabında 26 fasıl bölüm vardır. Alışveriş bölümü, alışveriş ve onun dışındaki muamelelerin hükümleri. Birinci bölüm faizin hükmü. İkinci bölüm muhayyerliğin hükmü. Üçüncü bölüm selemin hükmü. Dördüncü bölüm rehinin hükmü. Beşinci bölüm hacrın hükmü. Altıncı bölüm sulh barıştırmanın hükmü. Yedinci bölüm havalenin hükmü. Sekizinci bölüm zamin yükümlülüğün hükmü. Dokuzuncu bölüm kefaletin hükmü. 10. bölüm şirket ortaklığın hükmü. 11. bölüm vekalet vekilliğin hükmü.
12. bölüm ikrar, itirafın hükmü. 13. bölüm ariyenin hükmü. 14. bölüm gaspın hükmü. 15. bölüm şuf'anın hükmü. 16. bölüm kıradın hükmü. 17. bölüm müsakatın hükmü. 18. bölüm icara, kiralamanın hükmü. 19. bölüm cealenin hükmü. 20. bölüm muhaberenin hükmü. 21. bölüm ihya etmenin hükmü. 22. bölüm vakfın hükmü. 23. bölüm hibe, bağışın hükmü. 24. bölüm lukata, buluntunun hükmü. 25. bölüm lakit bulunan çocuk, yani lakitin hükmü. 26. bölüm vedia, emanetin hükmü. 7. kitap Vasiyetler ve Feraiz kitabı. Vasiyetler ve Feraiz kitabında bir bölüm vardır. Vasiyetler ve Feraiz bölümü. Erkeklerden varis olanlar, kadınlardan varis olanlar, hiçbir halde mirastan sakıt olmayanlar, hiçbir şekilde varis olmayanlar, akrabaların en yakın olanları, mirasta farz olanlar, yarısı farz olan mirasçılar, dörtte birine farz olan mirasçılar, sekizde birine farz olan mirasçılar, üçte ikisine farz olan mirasçılar, üçte biri farz olan mirasçılar, altıda biri farz olan mirasçılar, mirastan pay almayanlar. Dört kişi vardır kendileriyle beraber kız kardeşlerini varis yaparlar. Dört kişi de vardır kendileri varis olurlar, kız kardeşleri varis olamazlar. Birinci bölüm vasiyetin hükmü. Sekizinci kitap nikah kitabı. Nikah ve onunla alakalı hükümler. Nikah kitabında 18 fasıl bölüm vardır. Nikah bölümü, nikahın hükmü, kadına hiçbir ihtiyaç yokken bakmak, hanımı ve cariyesi olduğu için bakmak, kendisine nikaha düşmeyenlere bakmak, kadınla evlenmek için bakmak, tedavi için doktorun kadına bakması, şahitlik yapmak için kadına bakmak, satın almak için satın almak için cariye bir kadına bakmak. Birinci bölüm nikah akdinin hükmü. İkinci bölüm nikahı haram olanların hükmü. Üçüncü bölüm mehirin hükmü. Dördüncü bölüm velimenin hükmü. Beşinci bölüm taksimat ve nüşuzun hükmü. Altıncı bölüm hul'un hükmü. Yedinci bölüm talakın hükmü. Sekizinci bölüm hürün, kölenin ve diğerlerinin talaklarının hükmü.
9. bölüm ric'i dönüş talakın hükmü. 10. bölüm ilanın hükmü. 11. bölüm ziharın hükmü. 12. bölüm lanetleme ve iftiranın hükmü. 13. bölüm iddetin hükmü. 14. bölüm riddet ve bain, evet, rici ve bain. Rici ve bain talakları ve nafakanın hükmü. 15. bölüm istibranın hükmü. 16. bölüm rada süt emzirmenin hükmü. 17. bölüm nafakanın hükmü. 18. bölüm hidane bakımın hükmü. 9. kitap Cinayetler Kitabı. Cinayetler kitabında iki fasıl bölüm vardır. Cinayetler bölümü, cinayetlerin hükmü, kısasın vacip olması için gereken şartlar, bir cemaat tarafında öldürülenin kısası, uzuvlarının kısası için gereken şartlar. Birinci bölüm diyetin hükmü, hata ile öldürenin diyeti ağır diyete dönüşmesi, kadının diyeti, Yahudi, Hristiyan ve Mecusinin diyetleri, uzuvların diyeti, köle, cariye ve yavrunun diyeti. İkinci bölüm kan davalarda yeminin hükmü. Öldürülmesi haram olan birinin öldürüldüğünün kefareti. 10. kitap Hadler, Cezalar kitabı. Hadler, cinayetler. Cinayetler kitabında 8 fasıl bölüm vardır. Hadler, cezalar bölümü, hadlerin, cezaların hükümleri, evlenmiş veya evlenmemiş olan kadınların hadleri, cezaları, köle ve cariyenin hadleri yani cezaları, birinci bölüm iftiranın hükmü, iftirayı atanda aranan şartlar, iftira atılanda aranan şartlar, hür ve köle olan kişilerin iftira cezaları, iftira haddini düşüren şeyler, ikinci bölüm içkinin hükmü, üçüncü bölüm hırsızlığın hükmü. Hırsızın eli kesmesi için gereken şartlar, hırsızlığın tekrarında çarpıldığı cezalar. Dördüncü bölüm yol kesenlerin hükmü, beşinci bölüm tecavüzün hükmü, altıncı bölüm asilerin hükmü, yedinci bölüm mürtedin hükmü, sekizinci bölüm namazı terk edenin hükmü. 11. kitap Cihat kitabı. Cihat kitabında 3 fasıl bölüm vardır. Cihat bölümü, cihadın hükümleri, cihadın farz olması için gereken şartlar, esirlerin kısımları, İmamın esirler hakkındaki muhayyerliği, esir edilmeden önce İslam'a teslim olanın durumu, Birinci bölüm ganimetin hükmü, humus 5'te bir payı kimler alır? İkinci bölüm fey'in hükmü, fey malının taksim edilişi. Üçüncü bölüm cizyenin hükmü, cizyenin miktarı, cizyenin tanzimi için, tazmini için gereken şartlar. 12. kitap Kesme ve Avlama kitabı. Kesme ve Avlama kitabında 3 fasıl bölüm vardır. Kesme ve avlama bölümü, kesme ve avlama hükümleri, tam kesim için gereken şartlar, kesimde kafi olan şeyler, av hayvanında aranan şartlar, kesecek aletlerin tarifi, Yahudi, Hristiyan ve Mecusilerin kestikleri, ceninin kesimi, canlı bir hayvanın üzerinde eti alınır mı? Birinci bölüm helal ve haram yiyeceklerin hükmü, ikinci bölüm kurban kesmenin hükmü, üçüncü bölüm akikanın hükmü, dördüncü bölüm yok. Üçüncü kitap, 13. kitap Müsabaka, at ve ok yarışı. Müsabaka, at ve ok yarışı bölümü, müsabaka, at ve ok yarışı hükümleri. 14. bölüm Yeminler ve Nezirler kitabı. Yeminler ve Nezirler kitabında bir fasıl bölüm vardır. Yeminler ve Nezirler bölümü. Yeminler ve nezirlerin hükümleri. Birinci bölüm nezirin hükmü. 15. kitap Hüküm verme ve şahitlikler. Hüküm verme ve şahitliklerle alakalı meseleler kitabı. Hüküm verme ve şahitliklerle alakalı meseleler kitabında 4 fasıl bölüm vardır. Hüküm verme ve şahitliklerle alakalı meseleler bölümü, hüküm verme ve şahitliklerle alakalı meselelerin hükümleri, kadı hakimde aranan şartlar, kadı hüküm verirken nelere dikkat etmelidir? Kadı nerelerde hüküm vermekten sakınacak? Kadı hüküm verme esnasında iken davaları sorgulayamaz, yemin ettiremez, telkinde bulunamaz. Kadı kimlerin şahitlik yapacağına dikkat eder. Bir kadının verdiği hükmü diğer kadı değiştirebilir mi? Birinci bölüm taksimatın hükmü. İkinci bölüm delillerin hükmü. Üçüncü bölüm şahitlerin hükmü. Dördüncü bölüm haklarla ilgili hükümler. 16. kitap Azatlama kitabı. Azatlama kitabında 4 fasıl bölüm vardır. Azatlama bölümü, azatlamanın hükümleri. Birinci bölüm velayetin hükmü. İkinci bölüm müdebberin hükmü. Üçüncü bölüm kitabetin hükmü. Dördüncü bölüm çocuk annesi cariye.